Şeytan, insanoğlunun ezeli düşmanıdır. İnsanlık yaratılmadan önce şeytan, Allah'ın yaratmış olduğu bir varlıktı. Hazreti Adem'in yaratılması, sonra şeytanın ona secde etmesine emredilmesi hadisesinde Allah'a karşı gelmesi, kibirlenmesi sebebiyle lanetlenmiştir. Yüce Allah onu huzurundan kovmuş, şeytan da insanoğlunu saptırıp onun Allah'a itaat etmeyen, Allah'a kulluk etmekte ona yaraşır davranmayan bir tür olduğunu göstermek için uğraşacağını dile getirmiştir. Yüce Allah'tan bu iş için süre istemiş, Allah Kur'an-ı Kerim'de buyurduğu üzere ona belli bir süreye kadar müsaade etmiştir. Bu şu demek oluyor: şeytanın toplumda kıyamete kadar yaşayacağı inancı yanlış bir inançtır. Zira Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de ona belli bir süreye kadar mühlet verdiğini ifade ediyor. Kıyamete kadar olduğunu söylemiyor. Buradan net bir şekilde anlıyoruz ki şeytanın ne zamana kadar yaşayacağını ancak Allah bilir. Bununla birlikte şeytan, cin taifesinden olduğu için cinlerle doğal olarak neslini devam ettirebiliyor. Yani şeytanın çocukları, şeytanlaşmış cinler de onun bu kara misyonunu devralıyor, İnsanoğlunu saptırmak için uğraş sarf ediyor. Peki ondan korunmanın yol ve yöntemleri nelerdir? Bakın Allah Teala ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda hangi tavsiyelerde bulunuyorlar? Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de pek çok ayeti kerimede kendisine gönülden iman eden, bu imanın gereğini yerine getiren insanların şeytanların oyun ve kandırmacılarından da emin olacağını defaatle ifade buyuruyorlar. Yalnız dikkat edilmesi gereken bir nokta var ki, ne Kur'an'da ne de hadislerde insanların şeytanlar tarafından çarpılıp ağız ve yüzlerinin yamultulması gibi durumlardan korkmak gibi bir duruma vurgu yapılmak yerine, insanın dünya hayatında Allah'ın emrettiği işlere asi olması, günah ve masiyata dalması şeklinde bir duruma dikkat çekilmektedir. Yani şeytan tasallutu olarak Kur'an ve hadis terminolojisinde insanların bugün çarpılmak olarak tabir ettiğimiz mefhum üzerine değil de Allah'ın itaatinden çıkmak olgusu üzerine dikkat çekilmektedir. İşte şeytandan sakınma yöntemleri olarak Kur'an ve hadislerin tavsiyesini bu bağlamda değerlendirmek gerekir. Dolayısıyla şeytanın hile ve oyunlarından kurtulmak için bu tavsiyelere uymak gerekir. Allah'a iman etmek, onun emir ve yasaklarına riayet etmek, salih amel isteyip her türlü günah ve masiyattan uzak durmak. Bunlar yerine getirildiğinde Allah'ın izniyle hesap gününde kişi alnının akıyla hesap verecek ve kurtuluşa erenlerden olacaktır. Böylece cennete girmesi ve Allah'ın ebedi nimetlerine kavuşması, onlardan istifade etmesi mümkün olacaktır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde Allah'ın kitabında tavsiye ettiği şeyleri tavsiye etmek dışında başka bir tavsiyede bulunmamış, Felak Nas surelerini, Ayet-el Kürsi okumayı ümmetine nasihat buyurmuştur.
Bunlar dışında kim başka yollara tevessül ederse, sığındığı şeyle baş başa kalacak, Allah'ın katına çıktığında bir müşrik gibi muamele görecektir. Çünkü onlar Allah'a ve Resulüne değil de kendilerine birilerinin uydurduğu muska, tılsım, şifalı alet ve eşyalar gibi şeylere sığınmış, tuz, soğan, sarımsak gibi alakasız ürün ve gıdalardan medet ummuşlardır. Bir cahiliye adeti olan bu tutumlar şirk kültürünün bakiyesi mahiyetindedir. Böyle şeylerden tümüyle sakınmak gerekir.